Merhabalar, Profesör Doktor Aykut Arslan, yönetim ve strateji profesörüyüm. Bu konuda uzmanlaştım. Ama daha özeline baktığınızda da örgütsel davranış benim ilgi alanım ve çalışma saham. Piri Reis Üniversitesi'nde yönetim ve strateji ile ilgili hemen hemen tüm derslere ben girmekteyim. Piri Reis'te yüksek lisans yapmak, tezli ve tezsiz yüksek lisans yapmak özellikle denizcilik sektörü açısından büyük avantajlar getirmekte. Şöyle bakıyoruz, tezsiz olan program daha çok kendini geliştirme, ilgi alanlarıyla ilgili bir takım çalışmalar yapma ve özellikle de yönetim kademesinde aday olan bireylerin kendilerini ilerlemeleri için bir fırsat sunma olarak değerlendirilebilir. Tezli olan bölüm ise daha çok akademiyi düşünen, akademisyen olmayı düşünen bireyleri ilgilendirmekte. Bu bağlamda sektörle iç içe yapılan danışmalar sonucunda özellikle MBA diye tabir edilen ve öyle bilinen tezsiz program ihtiyaca göre tasarım yapıldığı için bireylerin ihtiyacını büyük oranda karşıladığı düşünülmektedir. Mezun ettiğimiz öğrencilerden aldığımız geri bildirimler bu konuda yapılan çalışmaların boşa gitmediğinin en güzel kanıtı olarak değerlendirilebilir.